Bence tamamen gözden çıkardığı anlamına gelmiyor. Mansur Yavaş'ın yarışı daha yeni başladı.
Öyle mi?
Tabii Mansur Yavaş şu an tam istediği şeyi elde etti ve İmamoğlu'nda ben 1-0 öne geçtiğini düşünüyorum. Yani İmamoğlu'ndan bir adım daha önde Mansur Yavaş şu an. Çünkü istediği şey CHP'de,
Ama şöyle fotoğrafa bakıldığında her şey İmamoğlu lehine gibi.
evet öyle görünüyor. Ama Mansur Yavaş'ın istediği şey Ekrem İmamoğlu'nu bu ön seçim yarışında tek başına bırakmak ve ön seçimi meşru olmayan bir zemine kaydırmaktı. Şimdi öyle bir durum ki şimdi ön seçimin iptali bile söz konusu. Tek kişilik bir yarışta ön seçim yapsanız ne, yapmasanız ne? Yani ön seçim dedikleri şey aslında hukuki olmayan, ayakları hukuki olarak yere basmayan bir şey CHP'nin yaptığı. Bu da ya temayül yoklaması ya da parti içi anket ya da eğilim şeklinde ortaya çıkacak bir şey. Yani tek kişinin katıldığı ve ucu kapalı bir anket düşünün. Yani CHP üyelerine diyor ki Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olsun mu olmasın mı? Bunu oylatacak. Peki buradan çıkacak sonuç ne kadar meşru sayılacak bu saatten sonra? Şimdi 1 milyon 600 bin kişinin sandığa gittiğini düşünelim. Bunun 800 bini sandığa gitti o üyenin. 1 milyon 600 binin 800 bini sandığa gitti.
Evet.
800 binin 800 bini de dedi ki Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olsun. Geriye kalan 800 bini ne yapacağız? Nasıl meşru sayılacak bu? Tek başına bir adaylıkla ve %50'sinin oyunu almış bir kişi, bir aday. Şimdi buradan hareketle Mansur Yavaş şuna evriliyor artık. Yani hala yakın çevresinden aldığımız kaynaklardan, bilgilerden gelen şu, anket yaptırmaya devam ediyor. Bu anket Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş aday olursa hangisi daha çok oy alır anketi değil ama. Bu anket bugün bir seçim olsa Erdoğan'ın karşısında Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş da aday olursa seçim ikinci tura kalır mı kalmaz mı?
Kadir,
Özgür Özel'in önüne koyacakları anket sonucu bu olacak Mansur
Zafer Bey,
seni keseceğim ama şimdi konuşmanda bir şey dikkatimi çekti.
Yavaş'ın.
Sinan Bey bu işleri bilir. Bir kamuoyu araştırması, bir anket kaç liraya mal oluyor Sinan Bey?
Valla tabii denek sayısına bağlı ama en kötü
Kadir Bey'in sözünü ama şey yapma.
Yok, estağfurullah.
3-4 milyondan aşağı en kötüsü mal olmaz.
Peki sürekli anket yaptıran bir yerel yönetici bu anketlerin finansmanını nasıl sağlıyordur acaba?
İşte orada belediye mevzuatında böyle bir durum var mı ona bakmak lazım.
Hayır, belki de kendi cebinden mi karşılıyor yani?
Evet. Ödeyemez. Nereden ödeyecek? Aldığı maaş belli.
gönüllüleri varsa belki sponsorlar var mı?
Yani ben sadece Kadir söylerken sürekli anket yaptırıyor dedi ya, ben merak ediyorum, bu belediye başkanları sürekli anket yaptırıyor. Anketçiler de maşallah televizyonlarda gayet güzel arz endam ediyor onlar da. Ya nasıl oluyor, ben o şeyi merak ediyorum ya.
Kaynak nereden geliyor diyorsunuz yani?
Yani kaynak şuradan olabilir abi. Mesela
Çalıdan gelebilir mi? Geçen hafta
Hayır sen
seçim,
çalı demiştiniz.
dedin ya Kadir, hani sürekli anket yaptırıyor değil mi?
tabii.
Yani
Yani bu aralıksız devam edecek bir anket. Yani her 2 ayda bir, 3 ayda bir bu anketleri yaptırıp Özgür Özel'in önüne koyacak yine. Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir değil iki aday çıkarsa Mevcut Cumhurbaşkanı adayı da Erdoğan olursa bizim karşısında alacağımız oy nedir? Bu seçim ikinci tura kalır mı kalmaz mısın sonuçları?
Ama o da şey demeyecek mi artık aday belli oldu, bir daha gelme bana böyle.
Evet, onu diyecek. Mansur Yavaş'a bunu diyecek.
Anketçiler ne yapacak o zaman?
Evet.
Taş mı yesinler yani? Ne
Mansur
<laughs> Ya
olacak?
Yavaş'a söyleyeceği şey bu.
güzel.
Özgür Özel'in, yani parti bir karar aldı. Ön seçimden böyle bir sonuç çıktı. Parti meclisi, milletvekilleri de bunu onayladı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı bu. Mansur Yavaş da diyecek ki ön seçimde tek başına yarışan bir aday var. Ön seçime girip tek başına yarışan bir adayı sormanın ne kadar meşru bir tarafı var? İkincisi, sandıktan çıkan, ön seçim sandığından çıkan bu sonuç ne kadar doğru ve ikna edilebilir kabul edilecek? Şimdi 1 milyon 600 bin üyesinin olduğunu ve 1 milyon 600 binin de o sandığa gittiğini düşünün.
Evet.
Sandık görevlisi kim olacak? Hepsi Ekrem İmamoğlu'nun belirlediği görevliler mi? Boş kalan pusulalara kim mühür basacak? Burası da var. Bir seçmen iki defa üye oy kullanacak mı, kullanmayacak mı? Bunun nezareti nasıl yapılacak? Nasıl denetlenecek? Yani CHP normal seçimlerde bile kendi sandığına sahip çıkamayan, sürekli sandık görevlilerinden şikayet eden bir parti. Sandık görevlilerinin orada durmadığından şikayet eden bir parti. Şimdi aynı şey parti merkezlerinde yapıldığında ne kadar tarafsız bir şekilde gerçekleşecek? Bunu üyelerine ne kadar ikna edecek?
Ama Mansur Yavaş da diyor ki her halükarda aday olacağım.
Her halükarda şöyle aday
Şimdi CHP adayı göstermeyecekse o zaman
Onu demiyor, dedirtiyor şu an.
göstermeyecekse şöyle bir şey. Evet.
Kendi öyle de o cümle ondan çıkmadı.
Mansur Yavaş'ın söylediği şey
evet.
Etrafından çıkıyor.
şu.
Ama belediyede de söyletiyor.
Söyletiyor yani.
Son kertede yapacağı şey Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci bir aday olarak girmekten öte ya başka bir partim ya da 100 bin imzam arasında kalırsa 100 bin imzayla bir Mansur Yavaş ittifakı kurarım anlayışında. Eğer böyle olursa ben her halükarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyunu alamazsam İyi Partililerin, Zafer Partisi'nin, belki Anahtar Partisi'nin tabanının oyunu alabilecek bir konsolidasyon sağlarsam bunu belki ikinci tura bırakabiliriz. İkinci tura kaldığında da demokratik bir yarış olur. Kim ikinci tura bıraktıysa, yani kim Erdoğan'dan sonra mesela en çok oy aldıysa onu destekler şeklinde gidecek. Aslında o üçlü masada konuşulan formül de bu yönde gelişen bir formül.
Evet evet.